İki tane dik üçgenden bahsediliyor. Şimdi bir tanesini yani A B C'yi çizelim. A B B C'yi dikmiş. Yani B açısı dik açı olacak. Bir de A C E dik üçgeni var. A ve C ortak. E noktası B'den farklı. Burada da A C C E'ye dikmiş. Yani şuradan bir dik çıkmam lazım. Bunu da hallettik. A E ile B C'nin kesişimi D noktasıymış. A E ve B C'nin kesişimi yani şu nokta D noktası. Bu da tamam. A E B A C'nin açıortayıymış. Allah'tan açıortaya yakın çizmişiz. Çizmesek bile bu doğruları düzenlerdik. Şurası açıortaymış. B D dört, E C beşmiş. Onları da yerleştirelim. B D dört, E C beş. Bizden D E isteniyor. D noktası dikkat ederseniz açıortay üzerinde bir dikinilmiş kola, diğer kola da dikinersek şuraya da F noktası diyelim. Tabii ki D F'de dört olacaktır. Açıları yerleştirelim. Buna alfa dedim. Alfa doksan, beta, ters açı, beta, alfa doksan, beta. Bir ikizkenar bulduk. Dolayısıyla beş ise burası da beş oldu. D F C üç dört beş dik üçgeni. Burası üç. Şuradan aşağıya bir paralel çekiyorum. doksan ise burası da doksan olacak. Bir dikdörtgen oluştu. Dolayısıyla üç ise burası da üç, dört ise burası da dört. Tamamı beş olduğu için üst tarafa bir kalıyor. Benim aradığım yer D E idi, X'ti. Burada Pisagor uygularsak x kare, üçün karesi dokuz, birin karesi bir, on, x kök on.